Üçüncüsü de ümmetimden ki oraya hiç diyemedik işte baştan beri. E şimdi ümmetimden kim kahve e, içse diyor. E şimdi olsa da şimdi içseydik değil mi? Ev sahibi şimdi koysun gitsin oraya. Şimdi bu kadar millet nerede kahve içeceksin? Ümmetimden kim kahve içse kahvenin kokusu ağzında kaldığı müddetçe melekler onun günahları için istiğfar eder. Buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için Efendi Hazretleri odasında hep kahve ikram ederdi. Kahve çok ikram ederdi. Yani gelen herkesin kendine göre bir günahı tutturabildiği bir günah var işte. Onun için bir affolunsun bahanesi vesilesiyle kahve ikram ederdi. Siz de gelen misafirlere çay da ikram etseniz en son ikram kahve olsun, o kahve kokusuyla gitsin. Ama kahveden sonra su içilmesin. Bak Yahudinin oyunudur bu. Kahveden sonra su getiriyorlar. Niye? Kokusu az kalsın. Resulullah sırf muhalefet için yapıyor bunu. Biz bunu Müslüman anlatamıyoruz işte bunu. Ya ne alakası var diyor adam, kapatıyor mevzuyu. Öyle yok. Aman arkadaşlar. Vallahi ahiret burnumuzun ucunda. Allah'ım bizlere şuur ihsan etsin. Anlamaya toparlamaya nasip etsin. Bu şu şey, hatmi şerif'te hocam onunla alakalı bir mevzu bahsedilmesi dedi ya.